İnşallah yarın bu basında da bu gündeme getirilecek bir konu. Buranın kentsel dönüşüm olması bu mahallenin yararına değil. Eğer afet riski altına bir alan ise o zaman devlet bütün bu herkesin ne kadar burada hakkı varsa bu binalar yapıp kendi parasıyla yapacak. Kimsenin bir kuruş para da almayacak. Mesela bu.
Basında öyle yazmıyor başkanım.
Ve evet, işte onun için diyorum yazmıyor, yazarlar mı?
Basında öyle yazmıyor. Afet riskli alan yasasını okuduğum zaman sizin dediğinizin tam tersi çıkıyor.
İşte aynı, aynen böyle halkı yanıltıyorlar.
Hani vatandaşı borçlandırma diyorsunuz ya.
Evet.
Şimdi orada diyor ki ne? Tapu dairesindeki birim fiyat üzerinden arsa payı ödenir diyor.
Evet.
Basından çıkan bu afet bölgesi yasası doğrultusunda anlatmaya çalışıyorum ben bunu.
Evet.
Orada okuduğumda diyor ki otuz beş rakam da vermiş efendim, rakam vermiş. Arsanın yüz elli metrekare bu civarda genelde demiş ki otuz bin lira demiş arsanızın tapu dairesinde birim fiyatı.
Evet.
Size beş yüz lira bir yıl kira parası verilir.
Tabii tabii, evet.
Binanızı yıkarsanız parasını kesmeyiz. Biz yıkarsak biz keseriz bu paranın içerisinden.
Doğru, evet, evet.
Artı size on yıllık yüz bin lira kredi, bu yasayı söylüyorum efendim ben.
Evet.
Yasayı, afet yasası okuduğumu söylüyorum ben. Yanlışsa düzeltin lütfen.
Evet.
yüz bin lira kredi verilir. on yıl vadeli yüzde kırk sekiz faizle.
Evet.
Bunun yüzde yirmi üçünü TOKİ veyahut da kurum karşılar.
Evet.
Sizin kalan paranızı buradan düşürür, on yıl vadeli ödenir.
Evet.
Kentsel dönüşümde ise kurumlarla pazarlık yaparsınız, pazarlık karşılığında evinizi verirsiniz.
Evet.
Sizin dediğiniz bizim öğrendiğimiz tam tersi.
Evet, tam tersi.
Lütfen bu millete aydınlatır mısınız?
Tabii aynen böyle. Bakınız işte abimizin sorduğu soru çok önemli burada. Kentsel dönüşüm ile riskli alan arasında çok ciddi fark var. Bu farkın öncelikle yerel yöneticiler ve halk tarafından bu halka anlatılması lazım. Burada bir bilgi kirliliği var. Ben ifade ediyorum. Bakınız eğer kendi